Oluruz. Olmamız da gerekir. Bizi biz yapan, milleti yapan önemli bir unsurdur. Sayın Başkan, geçtiğimiz günlerde yüz dört amiral bir bildiri yayınladı. Gece yarısı bir muhtıra yayınladı. Siyasete ayar vermeye kalktı. Henüz on beş Temmuz'un acısı dahi silinmeden yüreğimizde böyle bir muhtıra, böyle bir darbe girişimi ya da darbeye bir zemin hazırlandı. Bu ülke darbelerden çok çekti. yirmi yedi Mayıs'ta bir başbakanımız, bakanlarımız idam edildi. on iki Eylül'de bir sağdan bir soldan anlayışıyla çok büyük acılar, mağduriyetler yaşandı. İşte Mamak, Ulucanlar cezaevinde işkenceler oldu. Tabutluklarda çok büyük acılar çekildi. Dolayısıyla da bu ülkede darbe her zaman için toplumsal dokuyu, toplumsal yapıyı bozmuştur. yirmi sekiz Şubat kapatılmıştır ve en sonda on beş Temmuz'da da iki yüz elli bir şehit verdik. Bu millet darbelere karşı her zaman bir arada olmayı başarmıştır. Sayın Başkanım, gönül isterdi ki Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu konuyla ilgili iki satırlık bir açıklama yapın. Boğaziçi Üniversitesi Rektörü Sayın Melih Bulu ile ilgili olarak huzuru sağlayalım, sükûnu sağlayalım, barışı sağlayalım diye bir mektup yazdınız. Eyvallah, yazabilirsiniz. Peki darbe arayışı huzura mı hizmet ediyor? Darbe en büyük kaos değil midir? Darbe bu ülkenin toplumsal düzenini, devletin birliğini, bütünlüğünü bozmak değil midir? Bu konuyla ilgili bir açıklamanız Sayın Başkanım olacak mı? Evet, buradan şunu ben özellikle sorarak bitirmek isterim. Sayın Başkanım, belki e, işte danışman arkadaşlar, belki çalışmış olduğunuz ajans, ya bu konuda açıklama yapma, P R değerinizi düşürmeyin, e, oy kaybı olur vesaire gibi bir takım yaklaşımlar oluyorsa bu doğru bir şey değil. Siyaset milletle yapılır. Milletin dışındaki arayışlar doğru değildir. Bu konuyla ilgili kanaatinizi merak ediyor, hepinizi saygılar sunuyorum.